Arkadaşlar herkese selamlar. Kocaeli Üniversitesi tarafından sözleşmeli personel alımı yapılmış olacak. Hayırlı olsun şimdiden. Tabi şartlarınız uyuyorsa yine bu ilanı kesinlikle kaçırmıyorsunuz. Ve burada psikolog, diğer sağlık personelinden perfüzyonist ve ayrıca spor uzmanı adına pozisyonlar için tabi kamu personeli seçme sınavı B grubu puan sıralaması esas almak suretiyle alım yapılmış olacak. Ve ayrıca spor uzmanı adına da sözlü sınav yapılmış olacak. Bu şekilde hangi pozisyon adına yine başvuru yapıyorsanız bu aranan nitelikleri veya şartları taşıyor olmanız gerekiyor. Bakmış olduğumuzda burada zaten psikolog, diğer sağlık personelinden perfüzyonist ve ayrıca spor uzmanı alımı var. Ve hemen örnek olması adına da bir tanesini incelemiş olalım. Örneğin 2 adet diğer sağlık personelinden perfüzyonist adına bakmış olduğumuzda perfüzyon lisans programından mezun olmanız gerekiyor. Ayrıca KPSS P3 puan türünden alım yapılmış olacak ve yine bakmış olduğumuzda kardiyopulmoner bypass sistemi kullanımında en az 2 yıl deneyimli olmak ve bunu belgelendirmek tabi suretiyle. Bunun haricinde yine çeşitli sertifika veya belgelere sahip olmak gibi bu aranan nitelikleri yani özel şartları taşıyor olmanız gerekiyor. Ayrıca burada yine görmüş olduğunuz gibi spor uzmanı pozisyona başvuran adaylardan KPSS puan sıralamasıyla birlikte ayrıca sözlü sınavda yapılmış olacak. Bunun haricinde tüm pozisyonlar adına yine genel şartlar da taşıyor olmanız gerekiyor. Örnek olması adına hemen bir tanesini incelemiş olalım. Erkek adaylar için askerlik hizmetini yapmış, muaf veya tecilli olmak ya da kamu haklarından mahrum bulunmamak veya kamu görevinden herhangi bir nedenden dolayı ihraç edilenlerin başvuruları maalesef almayacak. Bu şekilde başvuru işlemlerinizi yapmış olacaksınız. Yine bakmış olduğumuzda ilgili yani 2022 yılına ait kamu personeli seçme sınavı B grubu sınavlarından lisans mezunlar adına P3 puan türü esas almış olacak. Bu şekilde detayları incelemiş olacaksınız ve yine başvurunun yeri şekli içinde bakmış olalım. Ondan önce de yine sisteme yüklemiş olmanız gereken bilgiler için de bakmış olacağız. Ve bakmış olduğumuzda da yine ilanın resmi gazetede yayınlanmış olduğu tarihten itibaren 15 iş günü içerisinde bu görmüş olduğunuz Kocaeli Edu.tr internet sayfasından online başvuru yapıyorsunuz ve bu istenilen belgeleri sisteme yüklemiş olmanız gerekiyor. Burada peki neler var? Bakmış olduğumuzda başvuru formu ya da 2022 yılına ait KPSS sonuç belgesi, adli sicil kaydı örneği gibi çeşitli sertifika veya evrakları sistem tarafına iletmiş olmanız gerekiyor. Yani yüklemiş olmanız gerekiyor. Ve en nihayetinde tabi başvurular değerlendiriliyor ve sonuçların ilanı itibariyle de bakmış olduğumuzda yine tabi asıl adayların isim listesi, diğer tüm detaylar Üniversite web adresinde duyurmuş olacak. Ayrıca spor uzmanı adına sözlü sınavda yapılmış olacak ve buradan da en az 100 tam puan üzerinden 70 ve üzeri puan almış olmanız gerekiyor. Bu tabi olmanız gereken bilgilerden. Bu şekilde umarım sizlere yönelik bir ilan duyurusu olur. Eğer sizlere tabi yönelik bir ilan duyurusu değilse lütfen diğer tüm alımlar adına Kamu Alımları Kapısı sayfasını takip ediyor olmanız tüm güncel alımlar adına yeterli olacak. Ayrıca lütfen bu videoyu beğenmeyi ihmal etmiyorsunuz. Bunun haricinde lütfen kanalı sayfayı da takip etmeyi ihmal etmeyin. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.